Sorma gir. Maalesef tarihi eserlerimizi muhafaza edemedik. Yani birçoğunu muhafaza edemedik. Edilenler var tabii. Avrupa'da böyle şeylere en küçük bir tarihi esere dahi gözleri gibi bakıyorlar. İşte medeniyet mi dersin, uygarlık mı dersin, ne dersen de medeniyet budur. Yazısı okunamaz hale gelmiş bir kitabe gördüğü veya muslukları sökülmüş tarihi bir çeşmeyle karşılaştığı zaman kendini tutamaz, bazen de gözyaşı dökerdi. Hakikaten ya, şu bilmem farkında mısınız arkadaşlar? Muhakkak farkındasınızdır. Biraz fark vardır belki. Bilhassa İstanbul'da ara sokaklar ecdadımızdan kalan Osmanlı çeşmeleriyle dolu. Bunların çoğu çöplük halinde. Çöpünü herkes oraya atmış. Bu memlekette 1930'lu yıllarda Osmanlı evrakı Bulgarlara satıldı. Okkası 10 kuruştan 200 balya Sirkeci'den gemilere, trene yüklenerek efendim Bulgarlar da bunların kendi devletleriyle Bulgaristan'la alakalı olan belgeleri aldılar, arşivlerine koydular. Diğerlerini de yüksek paralarla Vatikan'a sattılar. İşte Muallim Cevdet kahroldu bunu görünce ve bir teşebbüse geçti.